Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı, pırasalı gözleme yapacağız. Haydi birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce kıymamızı kavuracağız. Ben buraya bir pırasa sapı, bir diş sarımsak, 3 tane de orta boy kuru soğan doğrayacağım. İlk önce bunları güzel kavuruyoruz. Arkadaşlar soğanla pırasa iyice kavuruyoruz. Şimdi kıymamızı ekleyelim. İyice kıymamızı da kavuralım. İyice kavurduktan sonra baharatlarını ekleyeceğiz. İsteğe bağlı, isterseniz baharatlı, isterseniz baharatsız yapabilirsiniz. Kıymamız iyice kavruldu. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Ben baharat olarak pul biber, karabiber, nane, kekik kullanıyorum. Siz isteğe bağlı. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. Kıymamız kavruldu. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuza geçiyoruz arkadaşlar. İyice soğuması lazım. Evet arkadaşlar, ben unumu hazırladım. İçinde 1,5 kilo un, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket maya. Ilık suyla bunu güzelce yoğuruyoruz. 1 saat dinlendikten sonra birlikte açmaya başlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben hamurlarımı beze haline getirdim. Şimdi açmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben tavada pişireceğim için çok büyük tutmadım bezelerimi arkadaşlar. Siz nerede pişireceksiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben ilk önce bezelerimi açıyorum. Şu boyutlarda masama diziyorum bezelerimi. Ondan sonra açma işi bittikten sonra kapatma işine geçiyorum. Siz tabi isteğe basın. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu açılmıştır. Ben bunu masama getiriyorum. Ezanımız okunuyor. Öğle ezanımız okunuyor. Öğle ezanı. Hemencecik açılıyor zaten dinlendiği için. Arkadaşlar ezan bitsin, öyle devam edelim.
Geçenlerde arkadaşım Hacer, Fransa'da yaşıyor kendisi. YouTube ailemden. Eşiyle beraber canlı yayında gözleme açtılar. Bizim de canımız çekti. Bugün yapayım dedim. Bakalım enişte kadar güzel yapabileceğiz mi? Hacer, Tunağan enişte yorumunu bekliyorum. Hamurumuz da çok güzel dinlendi. Bakalım bizim gözlemeler nasıl olacak? Arkadaşlar ben bezeleri açtım. Şimdi kıyma içinde iyice soğudu. İçlerini dolduracağız. Epeyce çıktı burada. İçimizin iyice soğumuş olması lazım arkadaşlar. Yoksa hamurumuz yapış yapış olur. Arkadaşlar bezeleme işi bitti. Bir iki tane de kızım peynirli istedi. Peynirli yaptım. Şimdi tavamızı yakalım. Beraber pişirelim. Tavamız iyice kızdı arkadaşlar. Şimdi hamurlarımızı atıyoruz. Şimdi ateşin altını biraz kısalım arkadaşlar. Çok harlı ateşte yanmasın. Tava ısındı. Bir temiz havlu ayarlayalım. Çıkan hamurları havlumuzun içine dizeriz. Arkadaşlar hamurlarımız kızarınca hafif üstüne zeytinyağı sürelim fırçayla birlikte. Şöyle çok hafif. Şimdi tavadayken sürmüyorum çünkü yağ kokusu basıyor evi ve yerken hoş bir tadı olmuyor. Hafif piştikten sonra sürüyorum ben yağını.
Hem daha hafif oluyor, az yağlı. Hem yağımız yanmamış oluyor arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. İsteyen zeytinyağı yerine tereyağı da kullanabilir ama bana çok ağır geldiği için ben böyle hafifçe sıvı yağ sürüyorum. Azra! Kızım çayı koy sen de. Bu şekilde havlunun içine koyarsak hafif yumuşadığı için çok güzel oluyor. Çok güzel kabardı. Bakalım Tunağan enişte gibi güzel yapabileceğiz mi? Hacer'cim yorumunu bekliyorum. Peynirlisi nasıl kabardı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz pişti. Sunuma hazır. Şimdi size ilk önce kızım peynirli istemişti. Onu şöyle bir keseyim. Şöyle. Şöyle bir tane kıymalı keselim. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz hazır. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.